4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 115 cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 115 cevapları Anka Yayınevi. Gerekli malzemeler: mıknatıs, su, derince bir kap, 2 adet A4 boyutunda kağıt, İnce gözenekli bir elek, süzgeç, un, birkaç adet metal ataş, bir avuç nohut, ataş ve unu bir kabın içinde karıştıralım. Bu karışımın içinden unu nasıl ayıracağımızı tahmin edelim. Eleğin altına kağıt koyarak karışımı elekten geçirelim. Elekte kalan nohut ve ataşları bir kağıda dökelim. Bu karışımı nasıl ayıracağımızı tahmin edelim. Mıknatısı karışıma yaklaştıralım. Ne olacağını tahmin edelim. Kağıtta kalan nohutu suyun içine dökelim. Karışımı nasıl ayıracağımızı tahmin edelim. Karışımı süzgeçten geçirelim. Süzgeçte hangi maddenin kaldığını gözlemleyelim. Karışımları ayırmak için hangi yöntemleri kullandık? Cevap: unu ayırırken süzme yöntemi ve eleme yöntemini kullandık. Böylece daha hacimli varlıklar eleğin üstünde kalırken, un gibi maddeler elekten geçip altta kaldı. Ayırma yöntemi uygularken nelere dikkat edilmelidir? Arkadaşlarımızla tartışalım. Cevap: birden fazla maddenin bir araya gelmesiyle beraber karışım oluşur. Bu konuda farklı maddeler bir araya gelebilir ve karışım oluşturabilir. O yüzden bu karışımları ayırmak için değişik yöntemler tercih edilir. Biz de bu maddelerin özelliklerini iyi bilmeli, yöntemimizi de ona göre belirlemeliyiz. 4. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 115 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.